Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hardcore serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, Hardcore serimizin ikinci bölümü. Hardcore serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hardcore serimiz. Evet, Hardcore. Onun çok çok kötü bir iş yaptım. Evet. Gördüğünüz üzere e, bu hardcore'umuzun devamı. Evet, böyle iki katlı bir tane ev yapmış.
Yok ben bir şey bilmiyorum. Ben gelecek şimdi.
İki katlı devam ediyoruz.
Sen bir şey bilmezsen bana karar ver.
Lan ev yok. Oğlum ev yok. Ev yok.
Ayşegül Nazan
Kızlar ev yok.
pis altında konuşacaksın.
Oğlum boş boşuna mı attım? Oğlum ev yok.
Yine böyle uzansam mı acaba Medya yani çocukluğuma giderken?
Evim nerede lan?
Sen teknik koltuğa uzansan da olur. Olur tabii canım, olur. Ay, sen hiç gelme, yerin soğumasın.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim.
Sıcak sıcak daha kolay olur gidip gelmek.
Ben hile yapmam gerek, çok üzgünüm.
Geldim.
Kim yok ezim.
Ne vuruyorsun be adam alacak gibi?
Bediye Hanımcığım, ben psikolog doktor Naci Gülen. Hasan.
Bırak şimdi bu artistlikleri de beni dinle. Ne yapıp edip bu hiçbir şey olmadığını ikna et.
Arkadaşlar ben hemen yaptıklarını sonra hemen ben vereceğim.
Her şey
Hadi evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gitmeyeceğim.
Ben hemen şöyle
Ya yok vallahi bak işte.
şey yaptım. Yatak koymadım.
Naci Bey kötü bir şey dedi. Ben onu söylemem.
Tabii yatak almıştık arkadaşlar.
Benim tek istediğim senin benim yanımda olman.
Her şeyimiz tıpatıp aynı.
Yok bak ben seni başka bir doktora daha göstermek istiyorum. Sancıları korkutuyor beni.
Arkadaşlar.
İnat etme, hazır mısın bana?
Can.
Oha, iki tane kılıcımız var.
Ya ne olur. Ben sadece seni istiyorum. Sen yanımda olduğunda yeter.
Bir şey olmaz ya.
Doktor falan istemiyorum.
Birazcık bir şeyler avlayalım. Şeyler avlamadan olmaz. Olmaz. Allah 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 Allah. Lan. Öl. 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 Eline verdim onu. Eline verdim.
Şapşal.
Koş koş. Arkadaşlar biz burada madene ineceğiz.
Ne diyorsun be sen? Aldın gittin.
Bu hemen inemeyiz.
Sana kız.
Aslında
Doğduğu güne kadar gelecek bu herif.
birazcık şey yapıp yapabiliriz. Yemekleri pişirelim.
Ne diyorsun be salak herif? Ben unuttum dedikçe sen ağzını açtın yer cücesini. Bak, eğer kendine geldiğinde bunları bir hatırlatsın, yemin ediyorum bu dirini yüzü ayakkabı yaptırtacağım. Aha da şuraya yazıyorum. Anladın mı beni?
Ya. Tabii ya. Ben nasıl?
Ne?
Şimdi kuşum. Bak ne yapacağım.
Yok oldu mu?
Ayşegül Hanım, şimdi beşe kadar sayıyorum ve gözlerinizi açıp uyanıyorsunuz. Hipnozdayken hatırladığınız her şeyi unutuyorum. Sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş.
Ah. Ay. Ne oldu bana ya? İki gelmiş. Bu muydu yani?
Öl lan.
E, e, Ayşegül'cüm, e, hatıranda bir e, açılma var mı? Yok. Ah, Allah sen ne büyük. Kaldığımız yerden bunlar. Aynı gün, aynı saat.
Ayşegül, her şey yolunda ve siz bence evham.
Öl. O madeni kaybettim ya. Kaybettim şimdi.
Ben bugüne kadar o üstüne çıkarırdım Allah'ın izniyle.
Nerede lan? Öl. Öl. O koşamıyorum. Yemeği yiyeyim.
Peki siz hiçbir şey unutmamışsınız.
Şunu yiyeyim de koşayım. Koş. Öl.
Aa, dedem gelmiş. Ah, adamın ne işi var burada be? Gül, ulan şu balona çık.
Oh.
Orada gül. Ben nasıl açıklarım? Kadın doğumcunun Ayşegül'de... Perdenin arkasındaki, perdenin arkasındaki Allah'ın cezası. Perdenin arkasına. Allah'ım aklımı çıldıracağım. Aklımı çıldıracağım. Ay niye böyle şeyler hep iyi kalpli insanların başına geliyor acaba? Ah, ah.
Ne o Medya? <laughs> Beni görünce Metin benzin attı bakıyorum.
Ah, o ne demek babacığım? Olsun. Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş geldiniz.
Canım. Ay.
Güzel kızım.
Aa, Medya anne doktor nerede? Ay, tuvalete gitti.
Doktor mu? Ne doktoru? Gene kime ne oldu ya?
Ay yok bir şey dedeciğim yani bir şeyim yokmuş. Medya annem e, görüş almak için benim için doktor çağırmıştı da.
Ha. Medya ne oluyor? Kızım iyi misin?
Medya anne.
İyiyim, iyiyim.
Su ister.
Evet. Ama
Biraz daha iyi misin? Geçti mi sana?
Evet, çok iyiyim.
ben nasıl alacağım?
Sen de orada uyuyorsun. Dur tamam mı?
Hı, tamam.
Ee, ister misin? Benim bir fikrim var. Ben diyorum ki ben doğumu yurt dışında yapayım. Yani annemler oraya geleceğine biz oraya gidelim.
Olur yani olabilir tabii sen nasıl istersen.
Tamam.
Hatta birazcık erkenden gitsek.
Hemen kazalım.
Yani çünkü biliyorsun bir süre sonra ben uçağa binemeyeceğim.
Yani olabilir aslında ama Elif İsolar ya onu o kadar uzun süre bırakamam ki. Neyse ya bir doktorunla konuşuruz. Ayarlarız bir şeyler.
Tamam, konuşuruz. Değişiklik olur ikimiz için. Hatta üçümüz için.
Bitti. Buraya kadar. Bunca yıllık entrika kariyerimi şuracığa gömüyorum. Ah! Ah! Siz de duydunuz mu? Aa, ya, yukarıda biri var galiba. Acayip ses çıktı yani.
Ya doktor olmasın. Yukarıda adam banyoda düşüp bayılmıştı falan. Ben bir gideyim bakayım.
E dur dede ben de geliyorum.
Gel gel. Al kızım.
Ha, taş alacağım. Aa.
Çık oradan salak herif. Seni tanıdığım güne Lanet olsun Naci. Yürü salak salak. Yürü. Yürü. Yürü.
Ne yapıyorlar, soygun mu?
Yürü.
Burada kimse yok. Allah Allah. Naci Bey?
Aa.
Siz ne arıyorsunuz burada?
Aa. Doktor bey, biz de sizi yukarıda ararken burada bulduk. E buradaydı ama şimdi gidiyor çünkü başka bir hasta randevusu varmış, geç kalmasın. İyi günler.
Medya Hanım haklılar. Benim gitmem gerek. E, hanımefendi iyi günler. Efendim iyi günler. İyi günler.
İyi günler. Dedeciğim.
Hı?
Evet arkadaşlar.
Ben senin o dilini koparırım ama dua et babam bakıyor.
Amanın.
Hadi iyi günler.
Ananın.
Onun da evden öğreneyim ben.
Ananı. Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Heh, ben biraz çıkıp hava alacağım.
Ay alın alın babacığım, benim için de alın. Ay.
Naci Bey!
Oğlum ne oluyor?
Naci Bey! Bir dakika.
Gel.
Naci Bey! Şimdi sormak istiyorum size. Ee, acaba bu Mediha ile ilişkinizin sebebi ne?
Öleceğim.
Öyle dans etmeler, gizli gizli birlikte olmalar. <laughs> Birdenbire bir yerde bitiveriyorsunuz. Sonra birdenbire ayrılmış gibi oldunuz.
Oh.
Yani acaba benim de bilmemi gerektiren bir durum var mı?
Vallahi ne desem bilemiyorum ki.
Söyleyin söyleyin canım. Çekinmeyin, açık açık söyleyin. Bakın anladığım kadarıyla sizin Mediha'ya karşı bir ilginiz var. E, sık sık bir arada olduğunuza göre demek ki o da size karşı boş değil.
Ne diyorsunuz?
Bakın Naci Bey, Mediha benim sadece eski gelinim değil. O benim aynı zamanda kızım da. Onun mutlu olmasını her şeyden çok isterim. Onun için diyorum ki, madem aranızda böyle bir bağlantı var, e küçük küçük oynamayı bırakalım ha.
Bak.
Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Bu akşam bize yemeğe gelin.
Evet arkadaşlar.
İlişkinin sahibi yemeğimizi yiyelim, konuşalım.
Ee,
Olalım efendim.
ne oluyor?
Olur. Tamam o zaman. Akşam sizi yemeğe.
Hay hay efendim. Hürmetler efendim. Saygılar efendim.
Gelin bakalım. Bekliyorum.
Ay, minik kuşumun da bana ilgisi varmış ya.
Vuramıyorum.
Minik kuşumun bana ilgisi var. Ay, ay, minik kuşumun bana ilgisi var.
Babacığım aldınız mı havanızı?
Aldım yavrum. Şimdi de sana aldıracağım. Hadi bakalım kalk gidiyoruz.
Aa, nereye?
Eve.
Ay nereden çıkmış öyle? Ben hiçbir yere gelmiyorum. Ben burada Ayşegül gelinimin yanında kalacağım.
Mediha sinirimi bozma benim. Kızım üstüne çöktüm, bırak da bir rahat nefes alsın yavrucak.
Yok ben gelmiyorum.
Mediha hadi yürü.
Bu kız her şeyi hatırlıyor mu? Ne oluyor anlamadım.
Akşama misafir gelecek geline.
Her şeyi biliyor mu?
Ev sahibesi ev yok olur mu öyle şey?
Aa, ayol ne misafiri? Benim niye haberim yok?
Sürpriz.
Hadi yürü bakalım. <laughs>
Bak Ayşegül'cüm, bu evden dışarı bir adım atmak yok, tamam mı? Kim gelirse gelsin kapıyı kimseye açmıyorsun. Can olur, o olur, bu olur, bu kapı kimseye açmıyorsun. Ay dur fikrim geldi. En iyisi ben giderken kapıyı üstüne kilitleyeyim senin ha.
Ay yok artık Medya anne, daha neler ya. Abarttınız.
Can çıkar huy çıkmaz kızım. Abartıya bayıldım hadi.
Ay baba ya, ne işler açıyorsunuz benim başıma. Ne güzel şurada bir köşede kıvrılmış oturuyordum. Neyse hadi görüşürüz.
Ne oldu da gözünüzü kadar?
Hoşçakalın.
Anlamadım ki ben de.
Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik.
Her şey hazır mı Naciye?
Bekle hemen zombiyi kapatalım.
Kim geliyor böyle sorması Kaç kişiler acaba?
Şimdi bir şey yapacağım.
Ben biliyor muyum Naciye? Babamın ağzını bıçak açmıyor. Sanırsın devlet geldiklerinde görürsün diyor. Bari yemeği on iki kişilik yapsaydı.
Öyle yap.
Ah geldiler. Ben baktım Naciye, ben
Bir şey yapacağım. Videoyu beğen, beğendiyseniz like atmayı ve paylaşmayı unutmayınız.
Medya.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Senin ne işin var burada be adam?
Görüşmek üzere arkadaşlar.